Ben de Atalay, size bugün Hunger Games çekeceğiz. Tamam. Tarık'ın sesi gelmiyor. Bir hata var herhalde. Bozukluk. Yani. Alım yokmuş ya. Püh. Hiçbir yerde yok zaten. Yok, uğraşamayacağım. 6-5. Başlıyor. Ben çok özel bir yere gireceğim. Takip et. Oo, demir pantolon. Kaçırdım ama. Gel takip. Takip. Oyundan çıkma. Oyundan çıkma. Atlama ya. Hayır. Atlama. Olsun. Sen beni takip et. Oraya herkes atlıyor. O yüzden. Gerçekten mi? Bir yere gireceğim, gelirim. Allah! Bak! Yok, çok kötü tuzak vardı. Az daha düşüyordum içine. Aşağı çimen değil mi? Haydi atladım gitti. Oh, çimenmiş. Abi neredesin? Bir sürü adam, bir sürü adam var işte ya. Öleceğim. Ya iskelet ok sıkıyor bana. Ben seni göremiyorum. Tamam. Bebek zombi var peşimde. Of, çok kötü şu an. Ok sıkıyor. Salak ya. Zombiden kaçıyor salak. Dal dal dal. Uzaktan ok sık.
Onu alamazsan yuh diyorum sana yani.
Abi Hades çok zor ölüyor. Armor çok var. Öldün mü? Oha.
Öldün mü? Adam ok sıkıyor. Ya seni vuruyordum az daha. Zorbanı son anda okudum. Şunu ok sıkayım da gebersin diyordum. Oo tamam. Ok sık. Okun var mı? Ha, yayın yok değil mi senin? Aa, sık o zaman. Okun var mı yeteri kadar? Tamam, benim de 45. Ben çok okta proyum da şimdi tutmuyor çok uzak. Oo, tuttu. Buradan vurdum. Bayağı bir çık adam. Sende mi? Aa, adam da. Aa, adam yanı öldün mü? Öldüm.
Siz video çekemeyeceksiniz.
Çektik. Birinde. Şu an ikisi de oyun oynuyor. Amazing'de mi çekiyorsun? Tamam, ben de Atalay. Evet, ikinci video bu. Aynen birleşik olacak. Kendimizi tanıtmamıza gerek yoktu ama biz yine de tanıtalım. Evet. Geldim sayılır. Öf. Evet, girdim. Hangi harita? Bu haritayı ben bilmiyorum. Ya buradan atıldım, şimdi açmıyor. Ben giremeyeceğim oyuna maalesef. Ama belli olmaz. Ben girdim. Login. Şifremi söylemeyeyim. Çalınır falan. <laughs> Geldim. Amazing Craft, amaç kit seçme, coin sistemi, VIP özellikleri, team olma, iletişim. Üçüncü sayfaya bakayım. Kit slash kit, kit seçmek için, kit listesi için, kit seçmek için slash kit, kit Ne?
Evet. Senin sesin gelecek mi acaba bu sefer? Aa, bu map'i ben biliyorum ya. Ben başka bir şey diyormuşum. Bu en sevdiğim map, bu, biliyor musun? Sandığın birinde elmas kılıç var. Aa. Aa, kit seçmeyi unuttum. Ya armoru güzel olan bir şey seçelim mi? Kılıç buluruz. Yok ya, gladyatör en iyisi. Kılıç da var işte. Gladyatör en iyisi. Sesin az geliyor. Başladı. Oo, çok kötü çıktı ama. Altınla bir şey yapabilir miyiz? Yok, bir tek kılıç yaparız. Boş ver. <clears throat> Bir mağara gibi bir yerdeyim, gördün mü? Herkes gördü, bir sen göremedin. Gördüm, tamam. Arkana heh, gel. Enderman var, hiç bulaşma, bakma gözüne. Ya da kes şimdiden. Gir şuraya. Gel. Kimi? Proları niye takip ediyorsun? Keser ya seni.